You remember, sir?
I made it. <laughs> Ana yemek de geldi. Şu çok iddialı bir şey. Bakalım. Okay. PERU'NUN başkenti Lima'dan herkese günaydın. Bugün güzel bir şehir turu yapacağız ama öncesinde bir kahvaltı yapalım, karnımızı doyuralım değil mi? Ne var kahvaltımızda? Çırpılmış yumurta, peynir, kızarmış ekmeklerimiz. Şöyle harikulade bir meyve sepeti yaptım. İşte mango, papaya, ananas, efendim kavun, üzüm. Yani işte onlar ve çayımız. Gayet güzel. Şimdi sıkıca kahvaltımızı yapalım ki bugün Lima'da epey bir dolaşacağız. Bu da bir piramitmiş ve Lima'nın merkezinde. Yani baya baya şehir merkezinde piramit var. Yani bakar mısınız etrafta binalar falan vesaire. Muhtemeldir ki o binaların altında da aman abi sen gelme. Piramitler var demektir. Hatta şurası daha eski hali de bu Lima'daki medeniyet bu. Bunu restore etmişler aslında. Yani bu orijinali şöyle, böyle yakalanmış. Bir de şey öğrendim. Buranın ortaya çıkmasının sebebi bir motocrossçunun yaptığı kazaymış. Bundan 40 sene önce falan. <laughs> Tamamen tesadüf yani. İlginç. What's the name of this fruit?
This in Spanish we call it tuna, like the fish, but in English it's called prickly pear, the cactus fruit, okay?
Tuna.
Okay, it has some seeds, but the seeds are edible, okay?
Evet, alalım bakalım.
Golden berry. Well, in English you call it golden berry or gooseberry. We call it in Spanish aguaymanto.
Vay, bakar mısın? Bu bizim şey ya.
Yes. Here you have some tissue if you want.
Ha.
Tomatillo or something is made out of this.
<laughs> Peki.
Como un tomatillo, like a little tomato or like cherry tomato. It has, yes, it's not completely sweet, a bit sour or acid, and yeah, it's really nice.
Çok güzelmiş bu.
This one we call lucma, okay? Lucma, very nice.
Bakar mısınız ne kadar güzel bir şey. And we can eat like this, huh?
Yes, but not the green part, not the peel, only the one inside, okay?
Of course.
And the texture it has, it's like a boiled sweet potato. It has a seed, the seed no, only, okay?
Çok güzel. Inca fruit.
This, actually, the <laughs> yeah, I have another one, would you like?
Ha, buna Inca fruit diyorlar. Dışı yeşil, içi altın sarısı.
I'm still eating this one.
We call this tumbo.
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 Tumbo, like the elephant, Dumbo, but with teeth, okay, with teeth. And this fruit has a lot of vitamin C. With this, you don't come down with a cold.
C vitamini bolmuş.
In the past, ancient cultures of Peru would make like a primitive version of ceviche with this.
Ha. Wow, bakar mısınız içine?
You know, Peru now is known for ceviche. We use lime,
Abi hayatımda böyle bir şey yemedim.
like tiny lime, green one, as lime, but we call it lemon.
Şimdi de şunu tadacağız. Bu bizim yeni dünyaya benziyor.
Limon.
They had that at breakfast.
Aa, lan ben bunu
I didn't know what it was.
You can share this, the two of you, okay?
normalde hayatta yemem ha. Just inside ha?
Just the inside, just a little piece. It's sweet, actually, you can see. <laughs>
Hakikaten tatlı. Aa. Bakar mısınız? Yani dışarıda görsen yemezsin bunu ama. What's the name you said again?
Granadilla.
Granadilla. Yeah, Granadilla.
Granadilla. I know banana you find everywhere, but this banana in Peru is maybe, I don't know if you have ever seen a banana with this color inside.
Yeah. Yeah, probably.
<laughs>
Nope.
Oh.
We call it island banana. This comes from Canarias in Spain. The Spanish
Oh, wow.
It's a kind of pink, huh?
brought it here. Yeah, the color is <laughs> very interesting.
Orange.
No? For example, here, oh sorry, this part for you. Yes, this part for you.
Abi pembe muz. Vallahi pembe muz.
Oh, sorry, it's nice.
Çok güzel.
This fruit, we like using it for juices. It's the best banana for juices in that we have.
Çok güzel.
Not originally Peruvian.
Delicious. Patates değilmiş. Ha, ilginç. Tamam. Ne güzel meyveler var. Bir şunun rengine bakar mısınız? <laughs> Ya mısır ama şey, siyah. Daha doğrusu mor. Siyah da değil de.
This purple drink, it's made with the purple corn you just saw.
Ha, o şeyi, yes, mor mısırın suyuymuş bu.
And I will the purple corn we saw there, no? How do,
Mor mısır suyu.
yeah.
Bakın şu var ya, bu mısır, pembe, mor. Mor mısırın suyu. Oh, çok güzel.
Permiso, permiso, permiso.
Vallahi çok güzel. Tabi okyanus olunca balık bol. Şimdi Pasifik kıyısındayız ama Pasifik gözükmüyor ki. Yani.
You can see there
Aha.
the surfers.
Ha, yes, I saw some surfers there.
Yeah,
Ha, yes, they are.
we have them there.
Surf yapıyor abiler. Peru'nun, daha doğrusu Lima'nın 7 ayı bulutlu geçiyormuş. Bakın yağmur çok az yağıyor. Güneş de o kadar fazla değil. Çok ideal bir iklim var aslında. Ama genelde şey, sisli, puslu. Şu nasıl bir heykelmiş hocam? Klasik kilit asma hikayesi burada da var.
Hocam şuradan geçebilir miyiz? Gençler çalışıyor arkadaşlar. Rahatsız etmeden. Buradaki hikayeyi anlayamadım ben. Şu anda güneş var ama hemen her an gidebiliyor. İyi, yağmur sevmeyenler için ideal bir yer burada yaşamak. Bu arada Lima benim tehlikeli şehirler listemde. Yani güvenlik riski burada yüksek. Özellikle belli bölgelerde akşam olmamak gerekiyor. Ben zaten akşamdan çıkmıyorum da gideceğim istikameti sordum şuradaki şoföre. Dedi ki Pan Amerikan yolunu takip edin, hiçbir sıkıntı olmaz. Çünkü özellikle doğusu ve kuzeyi sıkıntılı. Ben de mecburen kuzeyinden geçeceğim. Bakalım inşallah sıkıntısız geçeriz.
That before crossing, you need to make a wish and you need to hold your breath all the way through the bridge. Since the beginning till the end.
All the way.
Yes, so try to walk fast or maybe a little bit jogging. <laughs> Take a deep breath before.
Abi tek nefeste dilek tutuyormuşsun, sonuna kadar da yürüyormuşsun. <laughs> Hadi bakalım, deneyelim mi? Hadi bir dilek tutayım. Vallahi ne dilek tutacağımı biliyorum. Hazal için tuttum dileği.
You remember, sir?
I made it. <laughs> Tamam, dileğimiz tutacak inşallah.
Oh, trust me. This, that, and he felt in a moment.
Şu dilek tutup üzerinden geçtiğimiz köprü.
He found inside of him as like a universe.
Şimdi bir merdiven hikayesi başlıyor.
To sharpen the knife, but that mural was done in COVID here.
<laughs> Burada hafif bir tırmanma şeridi var.
That's our mural. Eat fruit. It says eat
Burada nefes tutmaya kalksak herhalde.
come fruit.
Abiler sanat yapmış. Güzel. Duvarları boyamışlar. Are these people the famous poet or something like that? For example, Antonio Claros.
Yeah, like poets, no? Poets, not Peru, not only Peruvian poets, but this is an important rock star in Peru.
Şairlermiş, evet.
Is that person in front, Pedro Suarez.
Ha, rockstarmış. When did he die?
He's still alive? Or no?
No, he died last
Peru'nun en büyük rockstarıymış ama ölmüş abi.
Pedro he's well off. He has pretty nice songs.
Şimdi bu abimiz ve bakın burada da var. Dalgalanıyor. Jose Olaya Peru'nun kurtuluşu için acayip çaba sarf etmiş fakat İspanyollar tarafından katledilmiş bir kahraman olarak alınıyor. Her yerde ismi var. Ve bir balıkçı. Bravo. Herkesi örgütlemiş. Ya bir uçtan diğer uca gerekirse yüzerek gidiyormuş mektuplarını taşımak için. Vay be.
Lunch is here. Okay, this restaurant on the right.
Şimdi şurada yemek yiyecekmişiz. Hadi bakalım.
Bienvenido, buenas tardes.
What was the name? Ceviche.
Ceviche.
Ceviche. It's a fish. There's a fish. Balık var bunda.
Fish, sweet potato, corn, white
Ha, tatlı patates var. Ha.
Spicy for spice?
corn, yes,
Spicy.
and seaweed. Marinated with lime, chilies, and salt.
Ha, marinated with lime and chilies. Oh, çok iddialı bir şey. Bakalım. Okay. Bu da pisco sour.
This was
And this is
starfruit water.
starfruit water. Bu biraz daha tatlı. Güzel. Ana yemek de geldi.
Es caballero.
Potato, patates, pirinç. Şu da eti marin etmişler şeyde, sosuyla falan birlikte. What was the name of this food?
Lomo saltado.
Lomo saltado.
Stir fried beef.
Stir ama
Chinese and Peruvian food.
ha bu şey lokal Çin ve Peru karışımı bir yemekmiş yani. Biraz lokal ama biraz da Çinlerde özleşmiş. Ama şu gerçekten çok güzel ya. Şu marine edilmiş balıktan ceviche. Güzel. Bir de şunun tadına bakayım. Bunlar bizim karnımızı doyurur. Ailenizin gezgininin Peru'nun başkenti Lima gezisi devam ediyor. Çok güzel bir yemek yedik. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi en önemli meydanına gelmişiz. Burası öyleymiş. Burası hatta adı da Major olarak geçiyormuş yani. En büyük ve en kritik meydan. Burada Lima'da kış olmuyor neredeyse. Yani şey, hava hep açık. Çok önemli. Şunlar çok önemliymiş. Arkadaşlar anlattı. Balkonları. Hatta diyorlarmış ki Lima'da gezerken kafan yukarıda dolaşıyorlarmış. Bunu da her yerde diyorlar. Şu bayrağın şöyle bir özelliği var. Bakın öğrendim. Şu bayrağı görüyor musunuz? Normalde üç renk var ya. Kırmızı, beyaz, kırmızı. Ortasında da bir amblem oluyor. Devlet olanlara bakın. Karşıda var. Amblem var içerisinde. Karşıda da var. Şöyle bir ayrım varmış. Peru'da bu bayrakları özel kişiler, kulüpler, her kimse onlar asıyor. Ama diğerleri sadece governmental. Yani hükümetle ilgili olan kurumlar, belediye, valilik, ordu, her neyse böyle bir ayrım varmış yani. Burası özel bir kulüpmüş.
Dedim nedir burası? Halka benziyor. Bakın. Bakalım şöyle yakından. Bir şey demezler değil mi? Club de la Union Lima diyor. Yani Lima kulübüymüş burası. Ne çalıyor abi? Vallahi hem çalıyor hem <laughs> üflüyor. Vallahi yetenekli abimiz. Bu arkadaşın da biri İspanyol olduğu belli değil mi? Şey sordum, bu ağaçların hiçbiri kendi başına yetişen ağaçlar değilmiş. Zaten bir yerde ne kadar yeşillik varsa bil ki orası zaten sonradan tasarlanmış. Çöl yani. Yarı çöl iklimine sahip. Bu abi kim? Francisco Pizarro. Gördünüz mü? Bu abiymiş. Çok havalıymış abi ama Francisco Pizarro'nun Evandro de Lima. Lima'nın kurucusu. Bu Casa de Correos Telegrafos. Herhalde <laughs> PTT. Telegrafı okuduk ya burada. Ne bileyim. Yani geçmiş dönemden gelen mimari mükemmel ama Peru'nun yeni binaları çok kötü. Ha, tabii kolonyal dönemde bütün parayı, imkanı harcadıkları için adamlar bu ancak zaten devlet eliyle yapılabilecek işler. Nerede? 1810'da galiba bağımsızlığını ilan etmişler de. Tabii 15. yüzyıldan itibaren 300 yıl kadar İspanyol işgali altında mı diyelim, yönetim altında mı diyelim. Çanlar kimin için çalıyor? Bu arada bu çalan gerçek çan değilmiş. <laughs> Nasıl oluyor? Çakma çan mı? Galiba tadilat varmış, öyle söyledi. Şey nedir? Müzik veriyorlarmış. Kayıttan yani. Tahta balkon yani işleme, ahşap işleme bayağı meşhurmuş. Belediye başkanı 2026 seçimleri için en kuvvetli başkan adayıymış. Mevcut başkanın dayanamayacağını söylüyorlar. Yani belediye başkanlığından Cumhurbaşkanlığına geçmek demek ki bayağı bir standart dünyada. Sadece bizde değil. Başkanlık sarayı burasıymış. O biraz önce gördüğümüz kurucu abi var ya, Lima'yı kuran abimiz. Onun evi de buradaymış. Onun için yapılmış zaten burası. Ama işte vakti gelince abi de göçüp gitmiş. Ama muhtemelen kendine o kadar kıymet vermiş ki demiş beni katedralın altına gömün. Şu katedralin altına gömmüşler. <laughs> Ne olacaksa. Lima'nın gökyüzü bazen siyah oluyor diyorlar. Normalde Lima'da asla şey olmaz. Yağmur yağmaz. Çok fazla akbaba dolaşınca baya böyle siyah bir görüntü veriyormuş. Hala da var. Katedral burası. Katedralin yanındaki hemen yer. Burası neydi bilmiyorum. Şu ahşap işlemelere bakar mısınız? Gerçekten bakın tam ortasındayım şu anda. Yani inanılmaz bir sanat var burada. Çok belli. Takdir ettim. Bravo. Ha dur dur dur. Çok önemli bir şey daha göstereceğim size. Ve bayağı yakın uçuyorlar. Bakar mısınız?
Bak bak hop tepeye kondu. Bu geldiğimiz noktaya sıfır noktası diyorlarmış. Lima'nın en merkezi meydanı, en önemli ve kuvvetli meydanı burası zaten. Ve burası da sıfır noktası. Yani Peru'nun ne tarafına gidersen gitsin buradan ölçüyorlarmış. İşte buraya ne kadar yakın. Ya burası sıfır, buradan itibaren işte ben mesela Chiclayo'ya doğru gideceğim. Kuzeye, oraya da öyle. Arequipa'dan geldik, oraya da öyle. Bütün mesafeleri bu noktadan alıyorlarmış. Şehir turumuzun artık ufak ufak sonuna doğru geliyoruz. Epey bir dolaştık. Yalnız hocam şu karşıdaki kütüphane de çok güzel gözüküyor ya. Casa de la Literatura Peruana. Sen bunun kütüphane olduğunu nereden çıkardın ki? Salladım açıkçası. Olmayabilir tabii. Şimdi nereye devam edeceğiz yarın? Bu akşam, bugün son gün Lima'da. Yarın sabah erkenden kalkıp Chimbote, yani gene Pasifik kıyısından devam edeceğiz. Yukarıda bayağı yağmur var çünkü. Yani doğu tarafında ama burada sıfır yağmur. Buraya zaten yağmur yağmıyor. Chimbote'ye gideceğiz. Yarın yolda görüşürüz artık.
Silencio sin piedad. Encontraré al volver.
Böylece kapamayı da böyle güzel bir müzikle yapalım. Evet. Yarın sabah yolda görüşeceğiz. Şimdi buradan kapatıyoruz.
No te daría de mí nada. Por tu amor, por tu amor.